İyi günler arkadaşlar. Muhasebe nokta info internet sitemizden yararlanarak bugün bir uygulama yapalım. Kitaplar kısmından genel muhasebeyi açıyorum. Bir genel muhasebe örneği yapalım. Kitabın ellinci sayfasındaki örneğe bir bakalım. Bunların daha önce çözümlerini yapmıştık diye hatırlıyorum ama yine de şimdi bugün farklı bir şekilde yapalım. Program kullanarak yine programlar kısmından internet sitemizde temel programı kullanalım bugün. Buraya girdiğinizde burası boş ekran zaten. Program kullanmaya hazır şu anda. Yapmanız gereken şey dosya kısmından kopyasını oluştur diyerek çalışmaya başlayabilirsiniz. Şimdi burada ben şöyle yapacağım. Şurada sayfayı yinele kısmına tıklayarak ikinci bir sayfa oluşturacağım ve sonra bu iki sayfayı yan yana ekranda getireceğim. Tabii şöyle yapsak daha iyi olacak. Kopyasını bir oluşturalım öncelikle. Kopyasını oluşturduktan sonra yeni bir muhasebe programı açılmış olur ve buraya bir isim verirsiniz. Genel muhasebe kitap işte sayfa elli bir. Şimdi bu kopyasını oluşturduğum dosyanın buradan kayıt yapmaya başlayabiliriz aslında. Ama ben şimdi bugün şöyle yapacağım. Yinele diyorum ve iki tane sayfa oluşturmuş oluyorum böylelikle. Şimdi bunlardan bir tanesini şöyle ayırdıktan sonra böyle sağlı sollu hale getiriyorum. Yani aynı programdan iki tane oldu. Program online olduğu için şimdi buradaki kayıtları karşılıklı olarak izleyeceğiz. Şimdi önce şöyle bir deneme yapalım. Daha doğrusu şöyle bir başlangıç yapalım. Şu uygulamayı yapacaktık. Evet, şimdi işlemleri ortaya aldım. Buradan takip edebilirsiniz. Şimdi ben bu işlemleri tek tek anlatarak yapmayacağım. İşlemleri hızlıca yapacağım. Sonuçta bunların bilanço üzerine etkilerini gözlemleyeceğiz ve programın nasıl çalıştığını da anlamaya çalışacağız bu arada. Birinci işlem altmış altı bin T L değerinde sermaye ile başlanmış faaliyetlere. Biz sadece kayıtları yapıyoruz, hesapları seçiyoruz. İstersek tarih yazabiliriz ama şimdi bu örnekte onu ihmal edeceğiz. Sıra numarasını program kendisi veriyor. Şimdi burada da aynı program olduğu için sağ tarafta aynısını görüyorsun. Ben şimdi sağ tarafta hesap planını açacağım. Pardon, mali tabloları açacağım ve burada mali tabloları üzerinde bilançonun nasıl ilerlediğini göreceğiz. İkinci işlem bankadan uzun vadeli kredi kullanılması. Banka hesabını ve uzun vadeli banka kredisi hesabını kullanıyoruz. seksen yedi bin T L'ymiş. Gördüğünüz gibi bu kaydı yaptıktan sonra bilançomuz eşitliğini korumaya devam ediyor. Burada bizim uzun vadeli bir mali borcumuz oldu.
Aktif ve toplamda kaynak toplamları birbirine eşit olarak görüyoruz. iki yüz elli dokuz bin T L değerinde ticari mal satıcılardan veresiye satın alınmıştır. Üçüncü işlemi de yaptık. iki yüz yedi bin liralık satış yapacağız. iki yüz yedi bin liralık satış işlemi yaptıktan sonra şimdi bilançomuz gördüğünüz gibi eşit olarak gidiyor. Şu an karımız iki yüz yedi gibi görünüyor. Neden? Satış yaptık ama bu satışın bir maliyeti var. Bunu en son bulacağız. Ve daha sonra bilançomuzu yine eşit olarak devam edeceğiz. Senet alınarak veresiye alacağımızı tahsil etmişiz. yüz yirmi dört bin T L değerinde. Çek keşidi direkt satıcıya olan borcumuzu ödemişiz. altmış bir bin T L değerinde. Elektrik faturası gelmiş. Henüz ödenmemiş. yedi bin T L değerinde. Pazarlama personeli ücret hak etmiş. beş bin T L ama henüz ödememişiz. üç yüz otuz beş personele borçlar yapacağız. Kredi faizi olarak bankaya dört bin T L faiz ödemesi yapmışız. Ve son olarak ay sonunda yüz bir bin T L ticari mal kaldı. Sayım sonucu tespit edilmiş ve satılan maliyeti hesaplanmış. Şimdi burada bir hesap yapacağız. Ne kadar ticari mal almıştık biz? iki yüz elli dokuz bin T L değerinde. Yapmamız gereken muhasebe kaydı altı yüz yirmi bir yüz elli üç olacak. Satılan mal maliyetini yazacağız ve ticari maldan düşeceğiz. Burada şöyle bir hesap çıkartıyoruz. Diyoruz ki iki yüz elli dokuz bin T L'lik ticari mal almıştım. Bundan elimde kalan yüz bir bin T L'ye düştüğüm zaman satılan mal maliyetini bu şekilde hesaplayabiliriz. Program üzerinde yine şu şekilde eşitlik kurarak işlemler yapabilirsiniz. Demek ki satılan mallarımızın maliyeti yüz elli sekiz bin T L'ymiş. Şimdi bütün bu kayıtları yaptığımız anda bilançomuz oluştu. Hemen sağ tarafta. Ve bilançomuzun eşitliğini görüyoruz. otuz üç bin lira kar ettiğimizi görüyoruz. Ve hemen yan tarafta bu karın kar zarar tablosu üzerindeki dağılımını da program üzerinden izleyebiliyoruz. Şimdi demek ki otuz üç bin lira kar etmişiz. Hatta burada mizanlara da bakabilirsiniz. Mizanlarımız da şu anda oluştu. Kitap üzerindeki ipuçlarından da bakarak, örneğin kitapta bu örnek için mizan toplamı dokuz yüz yetmiş sekiz bin ve altı yüz otuz bir bin olarak belirlemişiz. Bakalım dokuz yüz yetmiş sekiz, altı yüz otuz bir, bak mizan tutuyor. Maliyet tablolara bakalım. İpuçlarımız otuz üç bin T L kar etmişiz. Hesabımıza göre yine otuz üç bin lira kar ettiğimizi buradan görüyoruz. Bilançomuza da bu yansımış ve böylelikle kayıtları yapar yapmaz hemen bilanço üzerinde de etkilerini programdan izleyebiliyoruz. Programı bu şekilde kullanırsanız hem daha hızlı kayıtlar hem de kayıtlarınızın sonuçlarını, sonuçlarını daha hızlı izleyebilirsiniz. Hepinize çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum.